Hoş geldiniz değerli SAT-7 Türk izleyicileri. Büyüklere Masallar'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Küçükken bize okunan masallardan ya da uyurken bize okunmasını istediğimiz masallarda Rabbin öğretisini arıyoruz bu programda. Değil mi Nisa?
Evet.
<laughs> Evet, bugünkü masalımız
Bugünkü masalımız çok eğlenceli.
çok eğlenceli. <laughs>
Benim özellikle adını en sevdiğim masallardan biri bu.
Evet.
Efendim, bir öküz kadar kocaman olmak isteyen kurbağanın hikayesini okuyacağız bugün.
Bir kurbağamız var. Evet.
Yani kurbağalarla alakalı başka masallar biliyoruz ama bu çok da bilinen bir masal değil tabii ki.
Hı hı. Evet. Bugün yine okuduğumuz bir fable.
Evet, bir fable, yani hayvanların konuştuğu, bazen de cansız nesneler konuşuyor, nesnelerin konuştuğu masal türüne fable diyoruz.
Evet. Hı hı. Nesnelerin konuştuğu. Evet. Evet. Geçelim mi masalımıza?
Tabii geçelim, buyurun.
Evet. Öküz kadar kocaman olmak isteyen kurbağa. Bir öküze rastlar kurbağanın biri. Öküz dağ gibi iri, kendisi ufacık, yumurta kadar. Öküz gibi kocaman olmak ister kurbağa. Yere sırt üstü yatar, bir yandan başlar şişip kabarmaya, bir yandan da şöyle der. Hele bana bir baksanıza kardeşler, onun gibi olmadım mı daha? Yok canım. Ya şimdi? Hayır, nafile. Hala mı olmadı? Yaklaşamadınız bile. Nihayet öylesine şişer ki bu cılız hayvan çat diye çatlar ortadan. İşte böyle sersemlerle dolu yeryüzü. Bir yarışmadır gider ortalıkta, ağaların beyzadelikte, gözü beyzadeliklerinki paşalıkta. <laughs>
Evet.
Evet.
Çok güzel. Ne kadar güzel <laughs> anlatıyor. İçerisinde bulunulan hani böyle rekabetçi deniyor.
Evet.
Bir de bunun güzel bir şey olduğu lanse ettiriliyor normalde.
Hı hı.
İçinde bulunduğumuz rekabet dolu dünyayı ne kadar da güzel anlatıyor. Değil mi?
Anlatıyor, evet. Evet, şimdi bu masalımızda dikkat etmemiz gereken noktalar neler?
Birincisi şöyle bir bakalım. Bir kurbağa var.
Evet.
Belli ki küçük.
Hı hı.
Normalde masallarda kurbağa öpülür, işte prens olur vesaire.
Hı hı.
Bizimki öyle değil. Gayet de normal, sıradan bir kurbağa. Güzel, büyükbaş bir hayvan görüyor. Onun iriliğine hayran oluyor. Ne kadar büyük. Diyor ki ben de böyle olacağım.
Hı hı.
İşin tuhaf tarafı birazcık çaba sarf ederek, gayret gösterip o kadar büyüyebileceğini düşünüyor.
Hı hı.
Sonra ilginç şekilde buna bir efor sarf ediyor. Yani şişmeye çalışıyor, kendini şişiriyor olabilir. Küçükken yaparlardı, yanaklarımızı şişirtirlerdi böyle ya da göbeğimizi şişirirdik falan.
Evet.
Onun gibi kendini geriyor, geriyor, şişirmeye çalışıyor. Belirli bir yere kadar başarılı olmuştur belki. Bir yandan da işin acayibi soruyor. Oldu mu? Diyorlar, olmadı. Şimdi oldu mu? Yanına bile yaklaşamadın. Çünkü kendince aslında çok büyük bir yol kat etmiş oluyor. Normalde bakarsanız belki işte yumurta kadar diyor burada. Hani bir yumurtadan biraz daha büyük bir hale geliyor ama hedef noktası inanılmaz derecede uzak. Sonunda tabii ki bu şişme çabası ona pek iyi gelmiyor. Dolayısıyla çatlıyor ve kaybediyoruz güzel kurbağamızı. Oysa ki bir kurbağayken ne kadar güzeldi kendisi, kim bilir. Masalımız böyle.
Evet.
Ve neler öğreniyoruz bu masaldan?
Bakalım.
Bakalım.
Dikkat etmemiz gereken noktalar neler burada?
Dikkat etmemiz gereken noktalar şunlar. 1. Kurbağanın yarışmaya çalıştığı kadar gibi dediği, bunun gibi büyük olacağım, onun kadar bir karşılaştırma durumu var. Karşılaştırdığı hayvan kendisiyle tamamen alakasız.
Farklı.
Yani normalde kendinin farkında değil. Kendi sınırlarını bilmiyor. Kendisine ulaşılması mümkün olmayan bir hedef koymuş. Karşılaştırma telaşına girdiği için düştüğü durumun mantıksızlığının farkında da değil. Fable deyip geçmeyin. Bazen çok zeki hayvanlar oluyor. Gayet de ne yaptıklarının farkında olabiliyorlar.
Evet.
Ama bizim kurbağamız öyle değil. Başka masallarda kurbağaların başka hayvanları kandırdığını da görüyoruz.
Hı hı.
Yani kurbağa sembol olarak hani aklı başında olmayan bir hayvan değil. Buradaki kurbağamız kendini inanılmaz büyük bir hayvanla karşılaştırıyor.
Hı hı.
Neticede bir de bu ona çok mantıklı geldiği için üzerine çaba da sarf ediyor. Şimdi gündelik yaşamda aslında şöyle bir şeye geçelim. Kariyer yönetiminde kilit birkaç nokta vardır. Birincisi, kariyer yönü belirlenirken kendimizi tanımamız gerekir. Sınırlarımızı bilmemiz gerekir. Benim yeteneğim ne, ben ne yapabilirim? Bu çok güzel, bunun bilinmesi gerekir. Ama ne yapamam, bunun da bilinmesi gerekir.
Bilinmesi gerekiyor, değil mi?
Eğer geliştirilebilir bir yan varsa bu tabii ki geliştirilmeye çalışılır. Yalnız burada kendince dolduruşa gelmiş olan, bilmiyorum nereden vardı bu fikre, kurbağamız bu kadar genişleyebileceğini düşünüyor. Bazen hani şöyle bir şey vardır, bir şeye biraz yeteneğimiz vardır. Hani biraz derler ya, enstrüman tıngırdatıyorum, hani biraz ses verebiliyorum, ezgi söyleyebiliyorum ya da herhangi başka bir şey.
Onu alıp da geliştirebiliriz. Ama aslında yapabildiğimiz şey sadece çöp adam çizmekken bizden birdenbire sanat eserleri, şaheserler yaratmamız beklenemez, değil mi? Belki çok çaba sarf ederiz ama armağan olmadan, yetenek olmadan sadece eğitimle gelebileceğimiz nokta maalesef sınırlı. Bu hep sorulur. İşte ben drama öğretmeniyim ya da müzikle ilgileniyorum, sen de görsel sanatlar öğretmenisin.
Hı hı. Evet.
Gelip bize soruyorlar. İşte yetenek mi önemli olan, eğitim mi önemli olan?
Hı hı.
Biz de diyoruz ki evet, eğitimle belirli bir noktaya gelinebilir.
Gelebilirsiniz.
Ama eğer bir dahi, yani buradaki öküz kadar büyük bir hedef varsa orada ciddi anlamda bir armağan olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir dahi olmak istiyorsak gerçekten bir art alan hazırlığının olması gerekiyor. Yani hazır bulunuşluğumuzun, nasıl diyeyim, armağanlarımızın, yeteneklerimizin, durumumuzun, sınırlarımızın buna uygun olması gerekiyor. Burada öyle bir durum yok. Problem bu. Sınırlar yanlış çizilmiş. İkincisi hedef koyma. Hedef koyarken böyle SMART sözcüğünün baş harfleriyle yapılmış bir şablon vardır. Deriz ki bu hedef ulaşılabilir mi? Gerçekçi mi? Maalesef bu konuda da kariyer yönetiminden sınıfta kalan kurbağamız hedef olarak kendisine öküz kadar büyük olmayı koyduğu için zaten hedef konduğu anda bunun başarısız olacağı belli. Bilmiyorum, hiç okurlarken acaba izleyicilerimiz dinlerlerken düşündüler mi? Ya belki de yapabilir, bilmiyorum, o kadar şişecek mi acaba diye düşündük mü?
Hı hı.
Hayır, dünyanın en elastik malzemesi bile herhalde o kadar esneyemez sanmıyorum.
Hı hı.
Ya da içini ne dolduracaksınız, uçar gider o kadar hava yüklü olsa.
Evet.
Netice itibariyle kime zarar veriyor? Etrafındakilere mi? Hayır. Burada kendine özenilen büyükbaş, o büyük iri hayvanın, o cüsseli hayvanın bir zararı var mı? Yok.
Yok.
Kime zarar veriyor?
Kendine.
Kendine. Netice itibariyle ne olabilirdi? Kendi sınırlarını bilebilirdi. Ben bir kurbağayım, şunu şunu yapabilirim. Yani diyebilir ki bir kurbağa, hani zıplarlar, biliriz bunu. Biraz daha yükseğe zıplamayı öğrenmek istiyorum. Belki kendi alanını aşabilir, kendini geliştirebilir. Ya da ben bir kurbağa olarak güzel şarkı söylemek istiyorum. Bazılarının sesi güzel oluyor. Bakmayın hep kurbağa sesi kötü gibi <laughs> anlatılıyor ama bazılarının gerçekten çok güzel oluyor sesi. Hadi bu da belki. Ama iri bir hayvan kadar büyümeye çalışmak baştan mantıksız. Kendi yapabildiği bir şeye odaklansaydı, yine geliyoruz günlük yaşamdaki kariyer yönetimine ve kendini bu yönde geliştirseydi, vay be diyeceklerdi, güzel şarkı söyleyen kurbağa ya da dünyanın en fazla sıçrayabilen kurbağası.
O zaman belki böyle şanı alıp yürüyecekti, ünlenecekti. Belki herkes alkışlayacaktı, diğer kurbağalar alkışlayacaktı onu. O zaman belki bu öküzler ülkesinde de birileri gelecekti.
Hı hı.
Ya şu kurbağayı gördün mü, baksana derenin bir ucundan öbürüne sıçrıyor. Hadi canım sen de diyecekti. Belki o özendiği o iri hayvan bile merak edip bu nasıl oluyor diye onun peşinden gelip gerçekten sıçrayabiliyor mu bu kadar uzağa diye ona bakacaktı.
Hı hı. Evet.
Uzun lafın kısası, bu kadar benzetmeyle anlatınca biraz karışıklık oluyor ama anlatmaya çalıştığımız şey şu.
Hı hı. Hı hı.
Başkalarına özenmektense kendimize odaklanabildiğimizde normalde kat edebileceğimiz mesafe tabii ki de çok daha büyük.
Çok daha büyük.
Bu bir.
Evet.
İkincisi, aslında o özendiğimiz kişileri bile hayran bırakabiliriz.
Evet. Başkası gibi olmaya çalışmak ya da kendini olduğu gibi kabul edememek. Bu evet kesinlikle.
Evet. Kendini olduğu gibi kabul edememek. Şimdi sen olumsuzunu söyleyince bir de şöyle farklı bir pencere açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Olduğu gibi kabul edememek aslında bir inkar hali.
Evet. Evet, doğru.
Halbuki bana ne kadar güzel şeyler verildi.
Hı hı.
Ben diyelim yeşil bir kurbağayım.
Hı hı.
Yeşilim, ısrarla kahverengi olmak istiyorum.
Olmaya çalışıyorum.
Neden? Bazen bazı şeylerin geliştirilmesinin bir anlamı vardır. Dediğim gibi yani daha fazla sıçrayacak, daha güzel şarkı söyleyecek olabilir.
Hı hı.
Ama bazı şeyleri değiştirmenin, sırf başkalarına benzemek için değiştirmenin hiçbir manası yoktur.
Hı hı.
O yüzden kendi olduğumuz halden memnun olmak durumundayız.
Çok doğru.
Şimdi daha aslında gündelik hayattan, dünyadan bahsediyoruz şu anda, işin o kısmındayız ama Rab her birimizi tek tek özenle yarattı.
Evet.
Hepimize şekil verdi.
Hı hı.
Daha ana rahmindeyken bizi tanıyordu.
Hı hı.
Ben X kişisi gibi basketbol oynayamam.
Evet.
Ama o X kişisi de benim gibi, benim yaptığım başka bir şey yapamayabilir.
Hı hı.
Her birimiz sadece basketbol oynasaydık dünyanın en sıkıcı şeyi olurdu. Olabilir gerçi, hiç voleybol izleyemezdik o zaman. İzleyip mutlu olmazdık.
Evet.
Basketbolu da seviyoruz ama bir şey, bir filmde vardı. Her gün peynir yediğini düşün.
Hı hı.
Sadece peynir yiyorsun her gün.
Hı hı.
Ne olur? Bir şey tamamen çoğalırsa, aşırı çoğalırsa hiçbir anlamı kalmıyor. Öncelikle öz değer, kendimizin değerinin farkında olacağız.
Hı hı.
Değersizleştirilemeyeceğiz ve güçlü yanlarımızı bileceğiz, güçsüz yanlarımızı kabul edeceğiz.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle.
Peki gündelik hayatımızda böyle durumlarla karşılaşıyor muyuz?
Karşılaşıyoruz. Özellikle kariyer hayatımızda, hadi diyelim ki hiç hayatımızda böyle hedef koyan biri değiliz.
Özellikle. Evet.
İş hayatına giriyoruz.
Hı hı.
Hadi iş hayatını da bırakalım, daha öncesinde okulda bile.
Hı hı.
Çocukların arasında bu ortam, bu atmosfer o kadar, rekabet fikri o kadar etkiledi ki çocukları. Şöyle konuşmalar duyuyorum aralarında.
Hı hı.
Bu sefer ben daha çok aldım not.
Hı hı.
Yani yüksek puanlar alsınlar. Böyle bir, nasıl diyeyim, sanki amaç iyi bir okula gitmek değil de amaç o notun kendisiymiş haline gelmiş.
Sanırım. Evet.
Ben kazandım, ben yaptım, işte hı hı sen kaybettin falan gibi bir noktaya geliyor.
Hı hı.
Ve çocuklar artık yavaş yavaş hep kariyer bu şekilde anlatıldığı için her şeyi yarış haline getirmeye başladılar. Evet, biz de çocukken koşu yarışları yapardık. Hep ben o zamanlar uzundum, kazanıyordum ama sonradan bir baktık ki ben minicik bir şey olacakmışım meğer ileride. Minicik olmaktan da memnunum, hamdolsun.
Hı hı.
Ama ilk başlarda böyle bir şeyler yapıyoruz, yarışlara girmeye çalışıyoruz. Evet, böyle şeyler olabiliyor ama ne zaman ki ebeveynler sağlıksız bir şekilde yönlendirmeye başlıyor, çocuklar da artık şunu fark ediyor.
Yönlendirmeye başladıklarında. Evet. Hı hı.
Ben kazandım diyorsam varım, diyemiyorsam yokum.
Yokum gibi, evet. Çok acı gerçekten.
Bir yarışın farkında, o zevki alarak, o yarışma hissiyatının farkında olarak yarışmak başka bir şey, ayrı bir özgüven, ayrı bir keyif.
Hı hı.
Bir de kazanacak mıyım, kazanmayacak mıyım, ne olacak bu sefer? Bambaşka bir şey.
Hı hı.
İnsanı zaten kısıtlayan, başarısızlaştıracak bir şey bu.
Evet.
Değil mi?
Önüne engel koyacak bir şey.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
O yüzden okul hayatımızda karşımıza çıkıyor, iş hayatımızda karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Onu bırakın, ailelerde çocuklar rekabet etmeye başladı.
Hı hı.
Evet, tatlı tatlı hani didişirdik ablalarımız, abilerimiz, kardeşlerimizle vesaire.
Hı hı.
Ama her zaman birbirini desteklerdi. Onun yerine işte sen şunu kazandın, bak abin gibi ol, ablan gibi ol, bambaşka bir noktaya gelmeye başladı mevzu.
Evet.
Bu da işte bu kariyer yönetimi popüler olmaya başladıkça bizim hayatımıza yanlış bir şekilde giren bir alışkanlık oldu.
Evet, kesinlikle. Peki bu konunun iman hayatımızdaki veya kilisemizdeki yeri nedir? Evet.
Kilisemizdeki yeri başka konularla da ilişkilendirebiliriz normalde.
Evet. Hı hı.
Ama kendimizin çağrısının farkında olmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü biz diyoruz ki evet ben bir bireyim, bu başka bir şey.
Hı hı.
Tek başıma değerliyim. Çünkü Tanrı beni tek başıma değerli yarattı ve beni bu şekilde seviyor.
Evet.
Benim zayıf noktamı biliyor, benim güçlü noktamı biliyor.
Hı hı.
Benim bir çağrılmışlığım var.
Evet.
Ben çağrılmışlığım doğrultusunda ilerlersem hızlı giderim.
Hı hı.
Hani böyle rüzgarına girersiniz ya bir şeyin.
Hı hı. Evet.
Daha hızlı bir şekilde girebilirim.
Hayatta daha başarılı olurum. Bu bir başarı değil belki ama daha yararlı olurum.
Evet.
Ve aslında kendi yaşam amacımı gerçekleştirdiğim için mutlu olurum.
Kesinlikle.
Birinden daha yüksek not, maaş, herhangi bir şey almak değildir ki insanı mutlu eden.
Tabii ki.
Ya burada yaşam amacımı gerçekleştiriyor hissediyorum kendimi. Ben bunun için yaratılmışım dediğiniz yerde mutlusunuzdur. Her gün böyle yine mi geldik, yine mi yapılacak bu falan diye çalışırken ya da okula giderken mutlu olamazsınız. Ya inanamıyorum, öyle bir işim, öyle bir okulum, öyle bir her neyse eğitimim var ki sabah sevinçle uyanıyorum, bir an önce sabah olsun da tekrar geleyim istiyorum dediğiniz yerde aslında mutlusunuzdur.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla mesele rekabet meselesi değil. Eğer birisiyle rakipsek kendimizin bir gün önceki haliyle rakip olacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla yine geliyoruz bir çağrılmışlık. Hepimizin armağanları var, farkındalık mevzusuna.
Hı hı.
Rabbim bizden ne yapmamızı istediğini sormamız gerekiyor.
Evet.
Bununla alakalı çok böyle derin kitaplar var. Bazıları atalarınızdan gelen, size yüklenen misyonlardır diyor mesela.
Misyonlar olduğunu söylüyorlar.
Bu olabilir.
Evet.
Benim annem bir yerde öğretmenliği yarıda kestiyse ben bir sürü öğretmenlik yapmak isteyebilirim, bilinçli ya da bilinçsiz.
Evet.
Bazı misyonlar vardır, bu ayrı bir şey.
Hı hı.
Bunlar tamamlandıktan sonra kendi misyonumu, yani çağrılmışlığımı, misyondan kasıt hani böyle şirketlerde vizyonumuz ve misyonumuz olur ya.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Neden ben bu dünyadayım? Kendi amaçlarımı, dünyasal amacımı bulmam lazım. Çünkü Tanrı'nın beni bu dünyaya koymasının belirli bir amacı var.
Bir nedeni var. Hı hı.
Aynen öyle.
Evet.
Sonra çekişme ruhuna gelelim.
Hı hı. Evet.
Bu eğer ben de onun gibi büyük olacağım, burada iki şey ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bir şey görüyorum, ben küçüğüm, o iri bir hayvan.
Hı hı.
İki şey yapabilirim. Bir, ya kendim büyümeye çalışıp bunu çatlayacağım bu şekilde, kurbağa gibi, ya da onu küçültmeye çalışacağım.
Evet. Hı hı. Evet, böyle bir tarafı da var.
Çamur atacağım, yemeklerini engellemeye çalışacağım, nasıl yapacaksam artık.
Hı hı. Hı hı.
Yani zayıflasın isteyeceğim ya da nasıl yapabilirim, bunun yollarını düşüneceğim.
Hı hı.
Ve sen yaptın, ben üstün, sen üstün kavgasından toplum olarak hiçbir yere gelemeyiz.
Gelemeyiz.
Dolayısıyla bu öyküde görmemiz gereken şey bir, çekişme ruhu, 2, öz değer,
Hı hı. Evet. Hı hı.
3, çağrılmışlık.
Evet.
Çekişme ruhunu kutsal kitapta kesinlikle ve kesinlikle bu bedendendir. Dünyadandır.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Ruhtan değildir.
Değildir, değil mi? Evet. Kesinlikle öyle. Tanrı hiçbir zaman ayrım yapmadı. Bizi her zaman olduğumuz gibi kabul etti. Kendimiz olarak değerli olduğumuzu her zaman bize hissettiriyor, değil mi?
Aynen öyle. Kilisede de farklı görevlerimiz var.
Hı hı.
Çünkü farklı farklı olduğumuz için.
Evet.
Gelip de ben neden daha önde değilim, ben neden şöyle değilim demenin anlamı yok. Bazen bir şey oluyor, daha geri hizmette olmamız gerekiyor. Bazen daha ileriye çıkmamız gerekiyor.
Gerekiyor.
Bazen dinlenmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bazen koşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunların hepsi dönemler.
Evet.
O an Rab bizi neye çağırıyorsa onu yapıyoruz.
Hı hı.
Şu an ben konuşuyorum. Rab beni konuşmaya çağırdı. Sus dediği zaman susacağım ve o zaman şimdi ne yapmamı istiyorsun diyeceğim.
Hı hı.
Ne yapmamı istiyorsun onu yapacağım.
Evet. Evet. Yeremya'dan bir ayet paylaşmak istiyorum. 1. bölüm 4 ve 5. ayetlerde şöyle diyor. Rab bana şöyle seslendi. Ana rahminde sana biçim vermeden önce tanıdım seni. Doğmadan önce seni ayırdım. Uluslara peygamber atadım diyor.
Hı hı.
Evet.
Burada uluslara peygamber atıyor. Ama sana söylese Gamze, sen daha doğmadan önce ana rahminde kendine ayırdı Tanrı seni.
Evet. Hı hı.
Seni şu an olduğun şey olmak için ayırdı.
Evet.
Belki sunucu, belki konuşan biri, öğretmen olman için.
Hı hı.
Her neye çağrıldıysan onun için çok önceden ayırdı her birimizi. Yeter ki biz başkalarının ne yaptığına ya da bu havalı, bu havalı değil diye düşünmekten, bunlara bakmaktan kendimizi alalım
Hı hı. Hı hı.
ve gerçekten Rab'be soralım. Rab, sen beni ana rahminde neden kendine ayırdın? Yani ne için ayırdın daha doğrusu?
Hı hı. Ne amaçla ayırdım?
Ne amaçla ayırdın?
Hı hı.
Ne yapmamı istiyorsun?
Evet. Bir ayet daha paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Yasanın tekrarı 32. bölüm 10. ayette şöyle diyor. Onu kurak bir ülkede, ıssız, uluyan bir çölde buldu. Onu kuşattı, kayırdı, göz bebeği gibi korudu. Çok güzel.
Hı hı. Şimdi buradaki aslında, şimdi bunun hikayesini hiç anlatmayacağım ama bu ayetin göz bebeği gibi korudu diyor.
Hı hı.
Bu göz bebeği kelimesi başka bir sürü yerde de geçiyor.
Hı hı.
Rab bizi göz bebeği kadar yakın görüyor.
Evet.
Göz bebeğini insan, ay gözüme bir şey kaçtı hemen böyle irkilir.
Hı hı.
Göz bebeği çok önemlidir insanın. En hassas olduğu yerlerden biridir.
Hı hı. Bir tanesi, evet.
Ve bu şekilde koruyor.
Hı hı.
Ve bu kurbağayı da o şekilde koruyordu aslında.
Hı hı.
Kurbağayı kurbağa olduğu için ve kurbağalığıyla seviyordu.
Rab bizden olmadığımız bir şey olmamızı istemiyor. Bizi olduğumuz gibi tanıyor, kayırıyor, seviyor, ayırıyor kendine. Ve etrafımızdaki yeter ki biz kurbağaysak kurbağa, işte başka bir şeysek, balıksak balık, her neysek kuşsak kuş olarak onun peşinden gidelim.
Hı hı.
O zaman çöldeyken yardım da ediyor, yeri geliyor ateş sütunu oluyor yol gösteriyor, bulut sütunu oluyor yol gösteriyor, bir şey sağlanacağı zaman sağlıyor, yollarımızı düzleştiriyor.
Hı hı. Düzleştiriyor, kapıları açıyor.
Ve kendi kahinleri, tanrı adamları yeri geliyor ateşte yanmıyor. Değil mi?
Evet.
Tanrı bizim kendi çağrımızın peşinden koşma sürecimizde her an yanımızda zaten.
Kesinlikle. Bu durumda karşılaştırma yapmaya veya çekişmeye girmeye gerek yok, değil mi?
Neden gerek olsun ki? Ben düşünüyorum mesela kilisede herkes vaaz verseydi, kimse birbirini dinlemeseydi ya da herkes sadece müzik hizmetinde olsaydı, düşünsenize hepimizin sadece gitar çaldığını.
Evet.
Hiçbirimiz diyelim ki ne vaaz verebiliyoruz, ne Rabbin sofrasını hazırlayabiliyoruz, ne başka bir şey, çay demlemeyi de bilmiyoruz diyelim. Sadece herkes gitar çalıyor. Bütün kilise. Yani sizce uyum içerisinde olur mu? Bilim kurgularda bile o kişi ne için ileride kullanılacaksa ona göre klonluyorlar, işte bir şeyler yapıyorlar. Bilim kurgu filmlerinde bile böyle bu.
Evet.
Herkesin bir amacı var. Ve bir bütün elde etmek için farklı parçalara ihtiyaç var. Aynı parçadan bütün elde edilmez. O zaman ne oluruz? Deniz anası. Tek hücreli oluruz.
Hı hı.
Tek hücreliysek de tek hücreli bir şeyin, canlının yaptığı şey nedir?
Hı hı.
Bölünmek.
Kesinlikle öyle.
Bölünür. Bölünür ve çoğaldığını düşünür. İşte bölünürüz, bölünürüz, çoğalırız.
Hı hı.
Tamam, evet, burada da gitar çalanlar, <laughs> burada da gitar çalanlara bir şey demiyorum ama başka hizmetlere ihtiyacımız var. Başka kişilere, bazen sadece gülebilen birine ihtiyacımız var. Bir ablamız var mesela, onun armağanı gülebilmek, gülümsüyor.
Evet. Hı hı.
Onu gördüğümüz zaman mutlu oluyoruz.
Hı. Evet.
Ne kadar güzel bir armağan. Ne durumda olursa olsun, hasta da olsa gülümsüyor.
Kesinlikle. Sona yaklaşıyoruz ama bir ayet paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
1. Korintliler 12. bölüm 12-26. ayetlerde şöyle diyor. İşte beden tek üyeden değil birçok üyeden oluşur. Ayak el olmadığım için bedene ait değilim derse bu onu bedenden ayırmaz. Kulak göz olmadığım için bedene ait değilim derse bu onu bedenden ayırmaz. Bütün beden göz olsaydı nasıl duyardık? Bütün beden kulak olsaydı nasıl koklardık? Gerçek şu ki Tanrı bedenin her üyesini dilediği biçimde bedene yerleştirmiştir. Eğer hepsi tek bir üye olsaydı beden olur muydu?
Gerçek şu ki çok sayıda üye ama tek beden vardır. Göz ele sana ihtiyacım yok ya da baş ayaklara size ihtiyacım yok diyemez. Tam tersine bedenin daha zayıf görünen üyeleri vazgeçilmezdir. Bedenin daha az değerli saydığımız üyelerine daha çok değer veririz. Böylece gösterişsiz üyelerimiz daha gösterişli olur. Gösterişli üyelerimizin özene ihtiyacı yoktur ama Tanrı değeri az olana da daha çok değer vererek bedende birliği sağladı. Öyle ki bedende ayrılık olmasın. Üyeler birbirini eşit biçimde gözetsin. Bir üye acı çekerse bütün üyeler birlikte acı çeker. Bir üye yüceltilirse bütün üyeler yüceltilir, sevilir.
Aynen böyle.
Evet.
Zaten Rabbin sözünde her şey çok güzel anlattığı için Rabbin sözü diyecek bir şey kalmıyor.
Hı hı.
Ve diyor ki ben ayak değilim diyorsa bedenden ayrılıyor mu?
Evet.
Ayrılmıyor. Yani siz kabul edin ya da etmeyin, sizin göreviniz belli.
Hı hı.
O bedenden ayrılmıyorsunuz.
Hı hı.
Sadece o güzel işlevi yerine getirmektense sadece mızırdanmakla meşgul halde kalıyoruz.
Evet.
Yoksa bedenden zaten ha bu kulak olmaktan memnun değilmiş, bunu çıkaralım diye bir şey yok. Bu kulak olmak istemiyormuş, hadi bunu göz yapalım diye bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Kulak olarak yerleştirildi. Şükrediyoruz armağanlarımız olduğu için her ne olarak bu bedene yerleştirildiysek onu en iyi şekilde yapalım diye dua ediyorum.
Evet. Hı hı. Amin. Kesinlikle.
Amin.
Dua etmek ister misin?
Tabii hazırda sözü açılmışken çok isterim. Ya Rab, bize verdiğin armağanlar için sana hamd ediyorum Rab. Rabbim kiliselerimize daha da birliğin dolsun diye dua ediyorum. Baş sensin ve biz bir bedeniz. Bunu daha da hissedelim ya Rab. Yalvarıyorum bizi perçinle, bizi kenetle birbirimize. Sevgin daha da dökülsün. Her ne yapıyorsak onun için şükredelim. Yüreğimiz sevinçle dolsun. Çağrılmışlıklarının farkında olmayan kardeşlerimin yüreklerine koy. Ne yapmalarını istiyorsun? Ya Rab benim ne yapmamı istiyorsun? Bize kendini, isteğini açıkla diye dua ediyorum Ya Rab. Senin bize verdiğin görevi en iyi şekilde yerine getirmek için bize yardım et Rab. Senin yüce ve diri adınla. Amin.
Amin. Teşekkür ederim Nisa.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli SAT-7 Türk izleyicileri, Büyüklere Masallar'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Rab'deki kimliğimizin ve karakterimizin farkına vardığımız güzel zamanlar diliyorum. Başka bir masalda görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve esenlikle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.